NATO tarihi böyle tatbikat görmedi. Şimdiye kadarki en büyük askeri tatbikata sayılı günler kaldı. on iki yirmi üç Haziran arasında Almanya ve Doğu Avrupa'da yapılacak Air Defender iki bin yirmi üç adlı NATO tarihinin en büyük tatbikatına on bin havacı personel, iki yüz elli adet savaş uçağı katılacak. Air Defender iki bin yirmi üçün en ilgi çeken yanlarından biri ise Rusya-Ukrayna savaşının devam ettiği döneme denk gelmesi ve çok geniş çaplı oluşu. Uzmanlar tatbikatı Moskova yönetimine mesaj olarak değerlendiriyor. Tarihi tatbikata Türkiye'de katılacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı yüz elli birinci Filo Komutanlığı'na ait üç adet F on altı savaş uçağı Merzifon'dan havalanarak Almanya'nın Schleswig hava üssüne iniş yaptı. Öte yandan tatbikatla ilgili skandal bir gelişme de yaşandı. Yunan basınına göre Almanya Yunanistan'ı davet etmeyi unuttu. Yunan basını Türkiye'nin üç savaş uçağıyla tatbikata katıldığını, Yunanistan'a davetin ise yetkililere hatırlatıldığında geldiğini doğruladı. Air Defender iki bin yirmi üç adlı tatbikata en büyük katılımsa A B D tarafından sağlanacak. Atlas Okyanusu'nda görev alan yüz on savaş uçağı tatbikata katılmak için Almanya sınırlarında hazır bulunacak.